Başın ağrıdığında ilk yaptığın şey ağrı kesici almaksa bu videoyu mutlaka sonuna kadar izle. Merhaba, ben iç hastalıkları ve tıbbi onkoloji uzmanı Dr. Serhat Demirer. Bugün baş ağrısına ne iyi gelir, evde uygulayabileceğin pratik yöntemleri basit ve anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Baş ağrısı çoğu zaman beynin kendisinden değil de kaslar, damarlar ve çevre sinirlerinin ağrı sinyali üretmesinden kaynaklanır. Stres, uykusuzluk, açlık, ekran yorgunluğu, kas gerginliği gibi etkenler bu sistemi tetikler. Yani sorun aslında çoğu zaman başımızda bir problem olduğu için değil de beyinde alarm sisteminin hassaslaşmasıdır. Gelin hep birlikte baş ağrısına iyi gelen 8 yöntemi konuşalım. Birincisi bol bol su için. Baş ağrısının nedeni vücuda yeterince sıvı alınmaması olabilir. Bu yüzden su içmenin baş ağrısının oluşumunu engellediği, süresi ve şiddetini de azalttığı net olarak gösterilmiştir. İkincisi soğuk veya sıcak kompres. Enseye soğuk kompres sinir iletimini yavaşlatıp damarları daraltarak rahatlatabilir. Sıcak kompres ise özellikle gerilim tipi ağrıda kasları gevşetir. Hangisi iyi geliyor deneyip kendin göreceksin, sana iyi gelene karar vereceksin. Üçüncüsü karanlık ve sessiz bir ortam. Özellikle migren eğilimi olanlarda ışık ve gürültü sistemi daha da hassaslaştırır. Karanlık sessiz bir ortamda 20-30 dakika dinlenmek gerçekten fark ettirir. Dördüncüsü az miktarda kafein tüketmek. Az kafein bazı baş ağrılarına genişleyen damarları daraltıp rahatlatabilir. Ama sık kafein tüketiyorsan kafein yoksunluğu da baş ağrısı yapabilir. Burada hedef yüklenmek değil, az ve kontrollü almak. Beşincisi nane veya lavanta ile masaj. Şakaklarda hafif masaj artı nane ve lavanta kokusu bazı kişilerde özellikle gerilim tipi ağrılarda rahatlama sağlayabilir. Altıncısı zencefil, papatya gibi bitki çayları. Bazı bitki çayları yatıştırıcı etkiyle şikayeti hafifletebilir. Burada amaç mucize aramak değil, bedeni gevşetmek ve rahatlatmak. Yedincisi buhar veya ılık duş. Özellikle sinüs tıkanıklığı olanlarda eğer burun tıkanıklığı, yüzde basınç, öne eğilince artan ağrı gibi bir sinüs belirtileri varsa ılık duş veya buhar rahatlatabilir. Sekizincisi önleyici alışkanlıklar edinmek. Baş ağrısı sık oluyorsa çözüm sadece atak anında gelen değil, atak gelmeden önce yapacağınız şeylerde gizli olabilir. Düzenli uyku, yeterli su, aşırı aç kalmamak, ekran molaları, keskin koku ve uyarıcılardan kaçınmak, kafeini sınırlamak ve migreni olanlar için tetikleyicileri belirlemek ve bunlardan uzak durmak. Sende baş ağrısını en çok ne tetikliyor? Yorumlara yaz, hep birlikte konuşalım. Bu kanalda tıbbın karmaşık konularını herkesin kolayca anlayabileceği bir dille anlatmaya çalışıyorum. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı ve baş ağrısı yaşayanlarla bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.